Merhaba arkadaşlar. Çocuklar için yazılım eğitimi serimize devam ediyoruz. Öncelikle kullanmış olduğumuz platform olan Scratch platformuna tekrar giriş yapalım. Oluştur diyerek başlayalım. Bu dersimizde kullanacağımız komutlar olaylar komutu. Programlamada yazılım geliştirirken, bilgisayarı programlarken yaptığımız şey aslında arkadaşlar gerçek hayatta yaşadığımız olayları bilgisayara tarif ederek bizim yapmamız gereken işleri bilgisayara yaptırmak. Dolayısıyla hayatta olaylar gelişiyor. Sesler var, görünüm vardı, hareket vardı. Şimdiki konumuz olaylar. Bir şey olduğu zaman bir şeyler yaptır. Örneğin ben yolda yürüyorum. Duvara çarpacağımı hissediyorum ve yönümü değiştiriyorum. Bu bir olay. Karşına duvar geldiğinde yönünü değiştir. Ya da bir araba geliyor. Yoldan karşıdan karşıya geçeceğim. Araba sesi geldiğinde, bir araba sesi geldiğini duyduğumda yoldan çekil gibi olaylar geliştiğinde ona tepki vermem lazım. Bu sefer olaylar nedir? Nasıl kullanıyoruz onu görelim. Bunun için öncelikle bir tane kukla daha ekleyelim. Mesela bir fare var mı? Mouse. Evet, fare varmış bir tane. Hemen ekleyelim. Ve şuraya doğru bırakalım. Bu ikisi böyle bir dursun. Daha sonra çalıştıracağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, hareketlerden, evet, görünümden şöyle bir merhabayı getirelim. Lazım olacak bize. Olaylara bakalım. Şimdi olaylardan bir tanesi diyor ki bayrak tuşuna basıldığında merhaba de. Bayrak tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi fare merhaba dedi. Çünkü şu an farenin üzerinde. Yani burada ne anlıyoruz? Şuradaki tuşa basıldığında buradaki komut çalışacak. Bunu silelim. Bloğu sil diyelim. Boşluk tuşuna basıldığında şöyle merhaba de diyor. Şöyle merhaba dedi. Ya da şunu değiştirelim. Diyorum ki yukarı tuşa bastığında, şimdi boşluk tuşuna basıyorum. Siz görmüyorsunuz şu anda tabi de. Boşluk tuşuna basıyorum. Olmadı. Rize, R'ye basıyorum. Olmadı. Aşağı tuşa basıyorum. Olmadı. Sağa basıyorum. Olmadı. Klavyede yukarı tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi merhaba dedi.
Ya da bir tane daha şöyle bloğu silelim. Bu kuklaya tıklandığında diyor. Bu kuklaya tıklandığında merhaba de diyor. Yani merhaba. Şimdi kediye tıklıyorum. Olmuyor bir şey. Fareye tıklıyorum. Merhaba dedi. Kediye tıklıyorum. Bir şey yapmadı. Fareye tıklıyorum. Merhaba dedi. Sonraki olayımız dekor 1 olduğunda. Dekor 1 olduğunda merhaba desin. Şöyle görünümden merhaba de. Şimdi dekor 1 için görünümden sonraki dekoru buraya alalım. Ve dekorları bir görelim öncelikle. Dekor 1 bu. Dekor 2 bu. Dekor 3 de bu. Dekor 1 olduğunda merhaba diyecek faremiz. Gelelim. Sonraki dekor bu değil. Bu değil. Gördüğünüz gibi dekor 1 geldiğinde merhaba dedi. Şimdi dekor 2 geldiğinde de kedimiz merhaba desin. Olaylar. Dekor 2 ya da galaksi olduğunda da bu sefer de kedimiz merhaba desin. Çalıştıralım. Şöyle gelelim. Sonraki gördüğünüz gibi galaksi olduğunda biz kedimize ne demiştik? Galaksi olduğunda merhaba de demiştik ve merhaba dediğini görüyoruz. Bir daha beyazda mouse diyordu. Bunda kimse konuşmuyordu. Galaksi geldiğinde de kedi merhaba diyordu. Sonraki olayımız ne peki? Ses yüksekliği büyüktür 10 olduğunda diyor. Bunda şöyle bir deneyelim. Ses yüksekliği 10 olduğunda ses alçalt dediğini yapalım. Bunu da 50 diyelim. Bunu bilgisayardakini mi algılıyor yoksa evet, ses yüksekliği direkt sesi alçalt çıktı. Deneyelim. Evet, direkt konuştuğum anda ses yüksekliği 50'nin üzerine çıktığı anda gördüğünüz gibi buradan hemen faremiz bağırıyor. Başka ne var? Haber 1 aldığımda haber 1 sal ve bu. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burayı dikkatlice dinleyelim. Her şeyi sıfırlıyoruz. Şu 2 3 bloğumuz önemli bloklar. Bir tanesi şu. Şimdi öncelikle bir faremizi şuraya götürelim. Ve kedimizi tıklayalım. Şurayı da bir silelim. Öncelikle kediyi fareye doğru yöneltelim. Hareket.
Ve yönel. Neye doğru yönel? Mouse'a doğru yönel. Mouse'un adı bu. Mouse'a doğru yönel. Ve daha sonra kontrolden sürekli tekrarla diyorum. Nerede? Sürekli tekrarla. Bunu artık öğrenmiş olduk sanırım. Hareketten 10 adım ileri git. 10 adım ileri git. Ve 10 adım ileri giderken yine olaylardan, pardon, kontrolden her adımdan sonra 0.1 saniye duralım. Çalıştırıyorum. Evet, mouse'a doğru gitmeye başladı. Şimdi bunu tekrar buraya alalım. Büyüklüğünde bir küçültelim. Şöyle. Mouse'u da küçültelim. Şöyle. Evet. Şimdi kedimizi oynatırken sürekli şunu unutmayalım arkadaşlar. Görünümden sonraki kostüme almayı unutmayalım ki hani yürüdüğünü görelim. Tamam. Şimdi buraya geldiğinde şunu söyleyeceğiz. Fareye değdiğinde diyeceğiz ki fare kaçsın. Şimdi yapacağımız şey o. Dolayısıyla şimdi olaylara gelelim. Ama kontrolden bir bakalım tekrardan. Görünümde miydi? Hareket. Değdiğindeki şeyi alacağım. Evet, burada algılamada. Dolayısıyla bunu da tekrar buraya alacağım. Kontrol ileriki dersimizde olmasına rağmen mecbur bunu kullanacağız arkadaşlar. Eğer bir olay oluyorsa, eğer olduğumuz ne? Şuraya getirelim. Şartımız bu. Neye değiyor mu? Mouse'a değiyor mu? Fareye değiyor mu? Fareye değiyorsa o zaman olaylardan bir haber salacağız. Ne haberi salacağız? İşte buraya yeni haber. Kedi geldi. Kedi geldi. Artık ben ortama bir şey bağırdım. Dedim ki kedi geldi diye bağırdım. Şimdi mouse'un üzerine geliyorum. Farenin üstüne geliyorum. Ve diyorum ki haber aldığında, kedinin geldiğinin haberini aldığımda ve diyorum ki sürekli tekrarla bunu da. Sürekli tekrarlarken ne yapıyorum? Hep 10 adım gidiyorum. 10 adım giderken de yine bu sefer kedinin yarısı sürede bekleyeceğiz.
Nokta 0,5 saniye bekleyelim. Şimdi burada kostümler var mı? Evet, burada da kostümler var. Dolayısıyla farede de sonraki kostüme geçiyorum. Sonraki kostüme geldim. Ve dedim ki hatta ki bunun yönünü biraz şöyle bu tarafa doğru kaçsın da şey olsun. Köşeye geldiğinde de dedim, hemen köşeye geldiğinde görünüm yok, harekette köşeye geldiğinde kenara geldiğinde sek diyorum. Şimdi çalıştıralım. Mouse'a doğru yönel. Evet, faremiz gitti. Şimdi gitti ama şimdi şöyle bir şey var. Haber saldım ya. Artık benim şey gitmeye başladı. Fare yönelmeye başladı. Dolayısıyla ben burada da artık şey yapmam lazım. Şunu bloğu sil. Fareye yöneli ben her adımdan sonra yapmam lazım. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, fareye geliyor. Şimdi fare hareketi aldı, kaçtı. Evet, gördüğünüz gibi artık bir kedi fare oyunu yapmış olduk. Ya artık yakalayamıyor. Şimdi yakalayamıyor ama ses de olması lazım. Şimdi bizim kediye ses vermemiz lazım. Hemen kediye bir ses de verelim. Kediye nerede ses verelim? Önceki dersimizde görmüş olduğumuz bir örnekten mi verelim? Ya da şöyle bir şey yapalım. Evet, yine mecbur değişkenlerden adım sayısı diyelim. Adım sayısı diyorum. Ve kedi adım sayısını 0 yaptım. Her adım sayısı arttıktan sonra bir değiştiriyorum şöyle. Ve yine bir kontrol veriyorum. Eğer diyorum şöyle. Şöyle. Eğer eşit ise, birbirine eşitse, birazdan şart vereceğim. Ne birbirine eşitse mod ne peki? Adım sayısının modu her 15 adımda bir bu sefer miyav desin. 0. Ve kedimiz miyav sesini çıkarsın. Miyav sesini başlat. Bunu alalım. Her 10 adımdan sonra başlatalım. Ve başlatıyorum.
Evet, faremizi kovalıyor. Evet, faremizi kovalıyor. Bir kedi fare oyunu oldu. Peki aynı olayı bir de şey için yapalım. Fare için de yapalım. Bir fare sesi var mı? Onu bulalım. Tıklayalım. Hayvanlar. Mouse var mı burada? Bakalım kedi var mı? Ya, fare var mı? Fare yok gibi duruyor ama fare sesi yerine kullanabileceğimiz şunu alalım. Yani fare sesi değil ama chatter olsun. Koda gelelim. Mouse. Şimdi burada da her kediye bakalım. Kedi her 15 adımda bir atıyordu. Şurada mod sayısı var ya. Her 15 adımda bir atıyordu. Mouse'a gelelim. Fareye gelelim. Aynı komutu burada da kullanacağım. Kontrol eğer getirdim, buraya bıraktım. Şimdi araya almıyor. Direkt hepsini üzerine alıyor. Dolayısıyla çözüm olarak önce bir sona bırakalım. Eğer şöyle operatörlerden birbirine eşit ise ne birbirine eşitse mod alıyorum. Bir şey hesaplayacağım. Neyin modu? Değişkenlerden adım sayısının, bu da 15 değil 10 adımda bir ya da 25 adımda bir kaçsın. Ne sesi başlatacaktı bu da? Sesini başlat. Evet. Şimdi az önceki ses kedinin üstündeydi. Farenin üstüne de sesi eklememiz lazım. Sesler. Şöyle hayvanlar, chatter'ı farenin üstüne de ekleyelim. Ve buradan chatter'ı tıklayalım. Şimdi kedinin üzerine gelip tıklayalım. Hatta direkt algılama şunu tıklayalım. Ve programımızı başlatıyoruz. Şuradan git diyelim. Evet. Kedi fare kaçıyor. Bu şekilde hem bir minik bir oyun yaptık. Hem de ses, olaylar ve biz bir tık da diğer konulara girmiş olduk. Şimdi yaptığımız bu işlemlerin üzerinden geçelim. Adım adım aslında ne olduğunu görelim. Onun için bir kalemimizi alalım. Şöyle. Kalemimizin rengini seçelim. Şuradan yeşil rengi seçiyorum. Öncelikle şu kısım şöyle.
Diyorum ki şuradaki bayrak tıklandığında programa başlayacak. Programa başladı. Adım sayısı diye bir değişkenimiz var. Değişken ne? Kısaca değişkeni şöyle ifade edeyim. Ben aklımda bir sayı tut diyorum ya. Aklımda bir sayı tuttum 10. Onu bir kenara kaydettim. Sonra diyorum ki aklındaki sayıyı 1 arttır. Aklımdaki sayı kaçtı? 10'du. 11 oldu. Sonra diyorum ki aklındaki sayıya 5 ekle. Aklımdaki sayı kaçtı? Artık 11 oldu. Aklımdaki sayıya 5 ekledim. Artık 16 oldu. Sonra diyorum ki aklındaki sayıyı 2'ye böl. Şimdi aklımdaki sayı artık 11 değil. Çünkü az önce 5 eklemiştim. 16 oldu. 2'ye böldüm 8. Değişkeni de bu şekilde düşünebiliriz. Aklımızda tuttuğumuz bir sayı var. Onu sürekli değiştirip lazım olduğunda kullanıyoruz. Sürekli tekrarla diye bir yer var. Sürekli tekrarlada da diyorum ki şu kısmı şöyle sürekli tekrarla. Sürekli tekrarlarken ne yapıyor? Önce mouse 1'e doğru yönel. Yani burada bu fareye doğru yönel. Daha sonra 10 adım git ve bir soru soruyorum. Sonraki konumuz aslında bu. Ama yine de anlatalım. Bir soru soruyorum. Eğer diyorum şuraya vereceğim değer doğruysa. Peki verdiğim değer ne? Diyorum ki mod 15. Mod 15 ne demekti? Az önce Paint üzerinde anlatmıştık. Adım sayısı. Aklındaki sayı 15'e bölünüyor mu? 15'e bölünüyor mu diye sorduğumu nereden biliyorum? Mod 0 diyorum çünkü. 15'e bölünüyor mu? 15'e bölünüyorsa, yani şurası doğruysa o zaman buranın içini çalıştır. Buranın içine miyav sesini başlat. Miyav diyor. Ve devam ediyor. Adım sayısını 1 arttır. Yani şurada aklımdaki sayı ilk başta 10'du. Sonra 1 arttır dedim 11 oldu. 5 arttır dedim 16 oldu. 2'ye böl dedim 8 oldu. Buradaki de aynı mantık. Aklındaki sayıyı 1 değiştir. 1 arttır burada. Sonraki kostüme geç diyor. Zaten görünüm kısmından sonraki kostüme geçiyor. 0-1 saniye bekle. Eğer yine aynı mantık buraya verdiğim şart doğruysa buranın içini çalıştır. Peki şartım ne? Mouse 1'e değiyor mu? Benim kedim fareme değiyor mu? Değiyorsa araba geliyor kaçın ya da kedi geldi kaçın gibi ben fareye haber veriyorum. Şimdi bu şekilde fareye haber verdikten sonra geliyorum fareye. Aynı kısım farede de var. Bu sefer diyorum ki Kedi geldi diye biri bağırdığı zaman, bir haber geldiği zaman bana hemen sürekli tekrar ediyorum. Ne yapacak? Kedi geldi. Bu farenin sürekli tın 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 kaçması lazım. Her defasında 10 adım git. Programımızda kedi onu hiç yakalayamasın diye biraz fareye yardım etmiş olduk aslında. Kedinin yarısı kadar zaman bekle. Normalde kedi 2 adım bekliyorken fare 1 adım bekliyor. Sonraki kostüme geç. Kenara geldiyse sek. Fare böyle geldi geldi geldi. Buraya geldiyse buraya gitmeye devam et. Buraya geldiyse böyle gitmeye devam et. Bu şekilde dolaşıyor. Dolaştıkça da kedi ona yöneliyor. Yine bir şartımız var. Eğer buranın içi doğruysa, az önce anlattık ve chatter sesini başlat. Daha sonra bakın buraya geliyor. Neydi? Bu sürekli tekrar et komutuydu. Buraya tekrar geliyor. Tekrar burayı çalıştırıyor. Tekrar buraya geliyor. Ve bu döngü programı çalıştırdığımız sürece devam etmiş oluyor. Olaylar komutlarını da bu şekilde işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde kontrol komutlarıyla devam edeceğiz arkadaşlar.